A'da mıyız?
While our tank squad guard your sectors.
Hadi bakalım neredeyiz?
Pompa.
Keep attacking until they
A'dayız.
Tepenin ananı sikim bombayı yere
retreat.
Aa, bu sefer tersteyiz ya biz.
attım. Hiçbiri ölmedi, sağdalar.
Attention all units. G T I has destroyed the Skynet satellite and debris is falling. Repair the radar and detonate the wreckage in the air to avoid causing greater damage on the ground.
Can topla, can topla, can topla.
Abi benim buna alışmam lazım.
Be advised, enemy troops are attacking Objective Alpha.
Oy, güzel attı lan.
Solladı. Solumuzda beyler.
Oğlum adam ta arkadan dolaşmış.
Ben sağ tarafı tutuyorum.
Pardon beni kaldırsanıza. Hı.
Oy, arkamdan dolu.
Kaldıracaklar inşallah. Oğlum basılı tutsanız da.
Bassanıza.
Oğlum geçsenize.
Beyler adamlar giri. Adamlar sağdan giri beyler. En sağ, en sağ, en sağ.
Sağdan, ortadan, soldan.
En sağ babu, en sağ.
Sen bekle ben sana. Arif abi geldim dayı.
Abi sen beni nereden görüyorsun oğlum?
Arkamız var lan.
Lan adam arkadan gelmiş Hako. Sanki şurada birini gördüm gibi ama.
Tepeye çıkmış.
The enemy has taken Objective
Nereye atsan?
Wait for my intel.
Alpha.
Adamlar geldi beyler.
Yok be.
Önümde önümde Arif abi.
Well, smells like something's.
Abi bu adam bize ne yaptırdı?
Puş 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 puş. Arif abi.
Silahtan soğudum amına koyayım.
Sana ne olmuş abi? Ha, dur lan ölme lan.
Öldüm bile abi. Attım kendimi aşağıya.
Silah çok iyi oldu amına koyayım.
Ben silahımı beğenmedim. Eski silahım daha güzeldi. Abi nereye attın beni?
Enemy is attacking Objective Alpha.
Yok abi yok. Silah ayarlarını ben eski yapacağım ya.
Ulan ben de bir şeyler yaptım, çok fena bozuldu.
Thanks. I feel better now.
Ney?
Ben de bir şeyler yaptım, çok fena oldu.
Smoke barrage ready.
Abi bırak, kalabalık abi.
Ananı sikeyim mermi kalmadı. Cephane atsanıza bana.
The enemy has suffered minimal losses. We must remain vigilant.
Ha burada var mı?
Ya araba geldi.
Abi silahı aşağı çekeceksin diyor Mako. Nerede lan adam?
Ananı sikeyim. Tır geldi.
Yat baba yat yat.
Be advised, enemy troops are attacking Objective Alpha.
Değil abi.
Ya arka çok var arka.
Arka var, sol var, sol.
Arkadan hadi bakalım.
Baba A W P'ye geçti.
Ama A'yı vermeyelim ya. Şu A'dan da o ya. Go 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 baba.
Be advised, enemy troops are attacking Objective Alpha.
Arka arka arkadan yiyor.
Oğlum adam binaya çıkmış.
Almost there!
Tepeden geliyor.
Hakan bana niye sıkıyorsun amına koyayım? Oğlum nereden öldüm ben?
Ne bileyim amına.
Oğlum evin içinde öldüm kimse yokken lan. Hako?
Aa, ne abi?
I'm here!
Bağa gidiyor.
Aa gidiyor. Evet. Bastılar acayip.
Oğlum evin içinde öldüm, saçmana bak. A gitti.
Enemy has taken Objective Alpha.
Dolma noktası atın lan abi. Luna var tek. Ben de mi Luna var abi?
Beyler A'ya A'ya A'ya. Abi adamlar arkaya geçmiş ki.
Ya bu bombayı ne biçim atıyor bu ya?
Silahın ayarlarını ellemeyecektik ya. Tırrek gibi olmuş tırrek.
Abi verdik.
The enemy has seized control of Sector Alpha.
Devam devam.
Tahliye oluyor. Geri kaçar.
Ha vallahi geri gidiyoruz.
Baba kaçar. Kaçamadı.
Medic! I need
Tepeden oynadı piçler ya.
Form new defensive lines and keep the enemy out.
Abi en sağa gelin, en sağ.
No secrets under my arrow.
Nasıl geldim Kardoğa?
Thank you.
Adamlar geliyor. Silahın ayarları çok kötü oldu ya. Buradan doğalım baba. Oy o neymiş?
Adam amına koyayım tank.
He. Abi en sağda da bir şey.
Bunun için tahliye oluyor.
Hali oluyor lan.
Abi şu termal dürbün var çok iyi ya.
Sağımızda bu arada. Alo. Yakın sağ. Silah kendisi vuruyor.
Koşuyor.
Böyle bir silah olamaz ya.
Koşu yolunu attım o kadar.
Sise dalıyorum. Ya hak. Ananı sikeyim tahliye oluyor.
Şurada bak bak sağında sağında.
Ortada vardı.
Alan adam geldi lan.
Geldi geldi geldi. Pusladı. Duvarın dibinde. Önümde lan. Artık sağında.
Oha oha. Adamlar B'nin önünde ya.
Be advised,
Burada burada.
Umarım B'nin içine girmiş.
enemy troops are attacking objective Bravo one.
Ananı satayım, bunun bombası çok kötü ya.
Detecting!
Ama B iki gidiyor, B iki. No. Onlar almış yoksa B iki.
They sustained minimal losses. We need to keep defending the sector.
Tamam, B ikiyi aldık böyle.
Geliyorlar, puşluyorlar agalar, kapıdalar. Buna koydum beş kişi. Kaldır kaldır, res res res. Madık. Madık. Ama böyle kaldırmazsanız olmaz ki. Herkes senin işi.
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
Şeyin içinde bakalım. Duvar dibinde hepsi. A, B'nin etrafında B bir. B bir ölüyor gençler. Dikkat.
Find them!
Canlanma noktasında canlansanıza.
The enemy has cleared objective Bravo one.
B ikiye geliyor. B biri niye savunmadın?
B bir niye gitti lan?
Gençler sakın geri. Abi kimse kimseyi canlandırmıyor ki. Yardım eden yok yani. Canlanma noktası da kırıldı. Kırıldı.
Tamam, B birdeyiz biz.
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
Tamam ben de geldim. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor.
Ya amına kodum tövbe ya.
Kenardan ağır makinalıyla Allah ne verdiyse tarıyor.
B ne B iki gidiyor.
Ertuğ lan bu. Bombalar bombalar. B iki de gidiyor.
Yok yok devam. Da bak adamlar işte hayvan gibi bomba atıyor abi. Girerken içeriye.
Ben B ikiyi biraz daha savunayım.
Aman koyayım vurdu beni. B ikinin içinde cephanelik var ya, cephaneliğin orada lavuk. Canlanma noktası atın. Arif abi sendeyim.
Tank geldi tank. Evin arkasına tank geldi.
Amına koyayım nasıl bir silah yaptım ya, amına koyayım orada ya.
Be advised,
Neye inandın da böyle bir şey
Abi daha
enemy troops are attacking
yaptın ha?
bir daha öldürdüm.
objective Bravo one.
<laughs> Kafayı yer.
Adamlar soldan geliyor beyler. Hako.
B iki de gidiyor.
B iki soldan geliyorlar.
Bizim adamlar sağa gidiyor.
Objective Bravo one lost.
Ben B ikide soldayım.
Oğlum yere yatıp da vuruyorlar var ya.
Çekiyorum.
Amına koyayım. Ha yerde yatıyor işte, niye görmüyorsun?
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two. Objective Bravo one was captured by enemy forces.
Oha, B ikide ta karşıya geçtim adamların doğduğu yerde.
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
M dört A bir Son of Winter var ya, fena oynuyor.
Artillery barrage ready.
B ikiye koşuyorlar alayı.
Hiç burayı beklemiyorlardı. Arka gittim kanka adamlara. Kilt oldular.
The enemy is more than halfway depleted. Keep guarding the sector.
Ya yüz yetmiş iki kaldı. Alırız.
Bunlar ne? Oğlum adamlar B birdeymiş ya. Ya ben anlamadım. kırk tane mermi sıktım adam. B bire baba, B bire.
Strategic beacon ready to deploy.
Tepede yukarıda var. Yukarıya çıkanı tutuyorum. Tuttum ki.
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
Abi B bire boş verin. B ikiyi savunalım.
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
Hı hı, nasıl misafiri sen niye çıktın ya?
Allied forces are engaging at Objective Bravo one.
Yukarıdalar abi. Yüz kill mi kaldı? Senin mi aldı?
Be advised, enemy troops are attacking Objective Bravo two.
Lan lan öldüm lan Ako. Neyse buraya doğma noktası atmıştım Ako dibime.
Evet abi.
Beyler B iki B iki B iki.
Be advised,
Tamam geliyorum.
B ikide kalamam.
enemy troops are attacking Objective Bravo two.
Abi heriflerin tam önüne atmışsın. Doğuyoruz ölüyoruz. <laughs>
Copy. Vehicle drop to target location.
Oy adam arkadan geldi oğlum B ikide. Çatıya çıkmış.
Yukarıyı tutuyorlar. Çatı çatı çatı, çatı oynamamız lazım bizim.
Hmm, çatıyı almamız lazım aynen.
Enemy is severely depleted. Continue to attack and secure this sector.
Buradan bak seksen kaldı, burayı vermememiz lazım. Verirsek nanay.
Gufi götündeyim kardeşim.
Verirsek naneyi yemişizdir.
Aa adam çatıda ya.
Haberiniz. Aynen dedim ya.
Abi merdivenden çıkanı sikiyorlar. Ben çıkmam buradan. Aa burada merdiven varmış.
Be advised, enemy troops are attacking Objective Bravo two.
Adamlar niye kimseyi kaldırmayı sevmiyor ya?
Oh amına koyayım.
Amına koyayım.
Adam dürbünsüz tek attı lan Ako arkandaydı.
Bravo one.
Bana da attı abi.
Sen de yemiş. Orospu çocuğu.
<laughs> Bana da attı.
Tövbe tövbe ya. Küfür etmeyeceğim diyorum da ettiriyorlar ya.
<laughs>
Etmeyeceğim diyorum. Adam diyor ki et. Etmeyeceğim. Ya abi et diyor ya.
Hı.
Etmeden olur mu diyor ya. Küfür etmeden.
The enemy is on their last leg.
Haydi beyler haydi elli kill.
Our victory is close.
Bir şey kalmadı ya, yedik.
elli kille.
Be advised, enemy troops are attacking
Adamlar bizim çatıda.
B biri geri bile alıyoruz abi.
Objective Bravo two.
Şuraya koyayım. Oy adam nereye pusatmış.
Gufi kurtardım kardeşim. Ananı sikim, arabalar arabalar geliyor oğlum, ne oluyor mu? Lan çık.
Objective Bravo one has been captured by the enemy. Adjust tactics.
Hadi beyler alıyoruz.
Çok iyi.
Harbi bizim manyaklar B biri geri alıyor anasını satayım. Düşün.
Ya bomba geliyor, bomba geliyor.
Devam devam devam.
We've passed the halfway point of the operation. It's not over yet.
Nerede oğlum bu adamlar bir yerden?
Bunu keşke şey yapsaydım. B birdeler.
Dur solumdan ses.
Ölmüş lan.
Allied forces are attacking Objective Bravo one. Send reinforcements to the objective.
Ya beyler.
Birine bıçak atmak istiyorum ya.
Guided missiles launched. We've repelled the enemy's offense and secured the sector.
Yes. Güzel beyler, elinize sağlık.
Operation accomplished.
Good good. That is good.
Nice nice bro.
Şimdi keyfim yerine geldi.
Evet, şimdi silaha da alışmaya başladım biliyor musun birazcık. Yani idare eder. İlk altıya girmiş.